Selamlar dostlar. Hytale harekete geçmeye başladı. Son blog posttan bu yana epey bir zaman geçti. Bununla beraber Hytale ekibi ünlü yayıncılara dolaşmaya başladı. Twitch'te 1.1 milyon takipçisi olan Pirate Software yayında şunu söyledi.
By the way, the people from Hytale reached out to me.
Ayrıca önceki yayınlarında Hytale'in potansiyeli ve hype hakkında da bahsetti.
Like, the last update was June 27th, 2023, and before that it was July 22nd, 2022. This needs to be updated. Don't do this once a year. Like, talk to them, because there's a lot of people very interested in this, and a lot of people would love to move off of the dog shit that Mojang is doing right now, because it is. It's terrible. The whole thing with Bedrock is just a goddamn nightmare. Turning it into an MTX store is a goddamn nightmare. No modding API is a goddamn nightmare. This was the one chance. This was the shining thing that everyone was looking at, being like, holy shit, we might be able to escape Minecraft for once. And you stop talking to people. I just want to shake you. Like, come on.
Türkiye'deki içerik üreticilerinden henüz böyle bir haber duymadık ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Biliyorsunuz geçenlerde Minecraft bir film yaptı. Filmin fragmanını gören insanlar hayal kırıklığına uğradılar. Hatta birçok insan fragmanı tekrardan kendi imkanlarıyla yapıp tepkisini bu şekilde gösterdi. 2 hafta kadar önce Minecraft yeni bir güncelleme getirdi ve bu güncellemede aynı şekilde Minecraft topluluğu için tam bir hüsrandı. Bu gelişmelerle beraber o soru akıllara tekrar geldi. Hytale ne zaman çıkacak? Türkiye'de Minecraft deyince akla gelen ilk isimlerinden biri şüphesiz Doğukan Adal'dır. Dün Hytale 2 çıktı adlı bir video atıp Hytale oynadığı bir video atmış. Tabii ki videoda oynadığı Hytale gerçek değil. Hatta videoyu izlediğimde Hytale ile alakası olmadığını söyleyebilirim. Buna rağmen o yeni keşif ve yeni bir dünya isteği beni gerçekten heyecanlandırdı. Hytale çıktığında bu heyecanımın kat kat fazla olacağından eminim. Bir de Charmquell ve arkadaşının bir sene önce Hytale hakkındaki konuşmasına bakalım.
Şuna. Gel senin bakalım.
4 yıl önceki trailer'ı bu.
Ben hiç izlemedim. Bu arada şaka değil. Fırat'a katılıyor muyum onu söyleyeceğim. Yani evet, çok böyle Google Play'deki Minecraft çakmalarına benziyor. Çok özel durmuyor yani.
Bu 4 yıl önce ama Baso. Bu daha oyunun ilk gösterimleri.
Yeni trailer var mı ki?
Yok, çıkmadı. Ama işte dedim ya, bir anda öyle bir çıkartacaklar ki.
Yani ya bunlar gelir Minecraft'ta yani.
Yok, Minecraft'tan çok farklı kanka bu oyunun şeyleri, mevzuları.
Peki. Daha MMORPG kafası bir şey yapıyorlar.
Evet.
Yani aa, Ankiraj World of Warcraft'ta vardı bu.
Bu senin sunucu bildiğin.
Aynen evet. <laughs> Gerçekten benim sunucu.
Fight mekaniği çok iyi. Fight mekaniği çok iyi.
Yani bundan bizim sunucuda da var. Yeti'den.
Ya modlu Minecraft kanka bildiğin.
Çok modlu Minecraft.
Gördüğünüz üzere üzerinden 5 yıl geçmesine rağmen insanlar hala Hytale'i bekliyorlar. Hytale son blog postla beraber yeni oyun motoru geçtiklerini tamamen söylemişlerdi. Paylaştıkları blog postta bazı görsel hatalar olsa da gerçekten ilerleme kaydettiklerini söyleyebilirim. Hytale'in oynanış kısmı tamamlanırken bir yandan da reklam kısmının hazırlandıklarını buradan anlayabiliriz. Hytale'in şu anda Türkiye kısmında ulaşabileceğimiz bir temsilcisi yok. Eğer topluluk olarak ne kadar büyük bir kitle olduğumuzu onlara gösterebilirsek Hytale Türkiye olarak çalışmalar yapacaklarından eminim. Hatta bakarsanız topluluk buluşması ve etkinlikler bile yapabilirler. Son haberler bu kadardı. Eğer videoyu sonuna kadar izlediysen abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki video kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.